Ben başlayayım, sonra sözü bırakayım abilerime. E, maç güzel bir maç, güzel geçti. E, geçen yani yenilmiş olduğumuz maçta eksiklerimiz vardı. E, sitemim onlaraydı, sağ olsunlar geldiler. Bugün de güzel bir defans oyunu oynadık. Özellikle Can'a teşekkür ederim. Mükemmel oynadı. E, yine Hasan da aynı şekilde. E, teşekkür ederim. E, Serhat'ın da ve takımın da ayağına sağlık. E, güzel maç geçti. Teşekkür ederim onlara da.
Evet, arkadaşlar öncelikle herkese iyi akşamlar. Ee, dediğim gibi yarı final oynadık. İyi bir final çıkarttık. Bir önceki maçta e, arkadaşlar hatalarını gördüler. Buradalar kendilerini iyi değerlendirdiler. Finale hazırlamışlar. Arkadaşların, rakibin hepsinin ayaklarına sağlık diyorum. Finalde daha iyi olacağız, göreceğiz.
Arkadaşların ayaklarına sağlık. Finale ilk defa Dağtaş final gördü. Ee, hepsine teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. İnşallah finalde de aynı e, özveriyle aynı mücadeleyi gösterirler. Ee, Yiğit özellikle teşekkür ediyorum. Ayağına sağlık. Yine performansından yine e, adını konuşturdu, klasına yakışır hareket. Yavuz olsun, diğerleri olsun. Ee, özellikle Can, Muhammed hepsi çok iyilerdi. Teşekkür ediyorum tek tek. Acar'a da e, bu, bütün sezon yanında olamadık ama onun da ayaklarına sağlık
Ben teşekkür ederim.
Aynen.
diliyorum. Ee, çok mücadele etti takım için. Diyeceklerim bu kadar. Dağtaş'a tekrardan başarılar diliyorum. Ee, sponsor önderliğinde Selman'a da katkılarından dolayı teşekkür ediyorum.
Ben hepsine teşekkür ediyorum.
Evet.
Eyvallah.
Özellikle de Acar'a.
Rakipbul ailesine de buradan başarılar diliyorum.
Biz de size başarılar diliyoruz. Önünüzdeki maçlarda iyi akşamlar.
Sağ olun.